Herkese merhabalar değerli Clash of Clans severler. Ben Burak Güvenç, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Klan Savaş Ligi'nde kullanacağınız en güçlü orduyu takdim ediyorum arkadaşlar. Videomuza bir adet like bırakıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İlk olarak Klan Savaş Ligi ile başlamak istiyorum. Savaşımız henüz başlamadı. Birinci gün için maalesef salı günü yayın açamayacağım. Dışarıda olacağım, bazı işlerim var arkadaşlar. Ama Allah izin verir de bir aksilik çıkmazsa ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci günler canlı yayında olacağız. Lekesizler üç tane klanla birlikte Klan Savaş Ligi savaşlarımızı yapacağız. Bunun yanı sıra Kaya Beyleri klanından ve Fake You klanlarından da canlı savaşlarımız olacaktır. Canlı yayınlarımızı kaçırmayınız. Muhtemelen birinci günü bir aksilik çıkmazsa video olarak sunup diğer günler canlı yayınla devam edeceğiz. Şimdi Şampiyon bir Ligi'nde mücadele etmiş olduğumuz ana klanımızın rakipleri ekrandadır arkadaşlar. Açıkçası baktığımızda böyle ağam şam bir ünlü klan bulunmamakta. Bildiğiniz klanlar varsa lütfen yorumlarda paylaşınız. Rakiplerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim önemli noktaya, klanımızın ordu güçlendirmesiyle birlikte başlangıç yapacağız. Çünkü ejder binicimiz maksimum değil. Bu orduda ejder ve ejder binicinin çok önemli olduğunu paylaşalım. Bu askerleriniz maksimumsa kullanımını gerçekleştiriniz. Ordumuzu klanımızdan Uluç kardeşimiz oluşturmuş durumda. Ondan aldım. Kendisine teşekkür ediyorum. Minyon Prens'in önemi çok fazla ve anka kuşu bağladık arkadaşlar. Ekipmanlarımızı gösterelim. Zaten e, Minyon Prens'te bir değişiklik yapamıyoruz. İki tane ekipmanı var. Kraliçemizin ekipmanları ve hayvanı bu şekilde. Koruyucumuzu havaya alacağız. Şuradan havaya çekelim. Ekipmanları bu şekilde ve kraliyet şampiyonumuzun ekipmanları da bu şekildedir. dört tane kahraman kullanımında Barbar Kral'a elveda diyoruz. Çünkü hava saldırısında Minyon Prens'in gerçekten çok fazla verim verdiğini paylaşalım arkadaşlar. Her şeyimiz hazır. Şu Minyon Prens'in bir tane ekipmanını yükseltebiliyor muyuz? Bir ona bakayım. Yok. üç yüz seksen yedi madalyamız varmış. Kendisini yükseltmek istesek altı yüz mor cevher istiyor. E, o da bizde yok arkadaşlar. Efsane Ligi'ne buyurun geçelim. Saldırı yapacağımız birinci düzenimiz karşımızda. Şimdi arkadaşlar ilk olarak yapmamız gereken kraliçe ile ufak bir yürüyüş ve bunun sayesinde püskürtücülerin temizliğidir. Püskürtücüler çapraz olarak karşımıza çıktı. Şimdi şuradaki laboratuvar asistanına doğru bir gönderimde biz ikisini birden alırız. Bir aksilik çıkmazsa aldık, tamam. Birazcık böyle kötü mü attım diye düşündüm ama temizlemeyi başardık. Şimdi burada rakip kraliçeyi alacağım arkadaşlar. Rakip kraliçeyi aldıktan sonra kraliçeye birazcık can basılsın. Seken topa doğru gitseydi hemen çağıracaktım. Baktım gitmedi abicim, biraz daha yürüsün. Canında bir problem yaşanmıyor çünkü şifacılar can basıyor. Burada çoklu okçu kulesi geldi. Kraliçemizin daha fazla canına kastetmek istemiyorum ve kraliçemi geri çağırıyorum.
Sol etaptan bir bebek ejder. Şu noktadan da bir bebek ejder attım. Sol tarafta temizlik yapılıyor. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar şuradan kraliçemizi yollayalım. Hemen ejderlerimizi gönderip koruyucumuzu bıraktıktan sonra minyon prensimizi yollayalım. Ejder binicileri biraz beklettim. Şimdi gönderdim. Zeppelin'imiz belediyeye ulaşır mı? Şöyle gönderirsek sanki yetişir diye düşünüyorum. Koruyucumuzun özelliğini tam merkez etapta patlattıktan sonra belediye noktasına geliyorum arkadaşlar. Belediye noktasında şu şekilde hemen klonlarımı attım, öfkemi yapıştırdım ve bu alandan balonlarımın klonuyla güzel bir verim alıyorum. Kraliyet şampiyonumu hava savunmasının olduğu etaptan gönderim yapıyorum. Bakın şuradaki hava savunması duruyormuş. Hemen bu noktadan gönderimini sağladım. Minyon prensimizin özelliği var. Şu an için kullanmadım. Kraliyetle birlikte bu noktadan güzel bir verim alıyorum. Monolit kısmına geldik. Orada tilki hemen devreye girdi. Minyon prensimizin özelliği var. Arka taraftaki monolit inmese bile Minyon prensimizin özelliğiyle o alanı felfecir ederdik. Bir tane dondurmamızı arttırdık. Minyon prensimizin özelliğini kullanmadan çok rahat bir üç yıldız aldık arkadaşlar. Yani ordunun gücü gerçekten şu an çok önde. Çünkü hava askerlerine seviye geldi. Şu an köy binası on yedi savunmaları maxlanmadı ve bu doğrultuda en güçlü ordulardan bir tanesi. Tabii ki püskürtücü devokla falan inmezse çarşı pazar karışabilir. O yüzden köyde genellikle garantiye oynayın. İki tanesini almasanız da en azından bir tane püskürtücüyü garanti alacağınızı düşünüyorsanız bir tane püskürtücüye yönelin. Belki diğer köylerimizde karşımıza çıkar. Buyurun devam edelim. İki adet öfke kulesi bulunan bir düzenle karşı karşıyayız. Püskürtücülerin ikisi de karşımızda. Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz püskürtücüleri indirmeyelim diye bu tarafa duvar koymuşlar. Yan tarafa duvar koymuşlar. Aslına bakarsanız daha demin söylemiş olduğumuz muhabbet şimdi karşımıza çıktı. Şimdi burada bir tanesini alsak diğerinin arka tarafından savaşa girebiliriz. Hangisini almak daha garanti? Sol elime pek güvenmiyorum ama inşallah temizlerim. Şöyle gönderdim. Aldık. Güzel. Bir tane püskürtücüyü almam benim için gayet yeterli oldu arkadaşlar. Şimdi diğer püskürtücünün arka tarafından saldırıyı başlatacağım. Şuraya bir bebek ejder gönderelim. Şu etaba da bir bebek ejder gönderelim. Oralar bedava temizlik değil mi? Dış tarafa hiç hava savunmasına yönelik bir savunma koymamış. Şu an kraliçemiz bu noktadan depoyu da temizliyor. Tek boynuzlu atımız ölmesin istiyorum ve bir yandan X Y'yi de tutulunca artık geri çağırdım. Şöyle hemen ejderlerimi yolladım. Minyon Prens geldi. Burada belediye binası merkezde olduğu için birazcık hızlı zeplin gönderdim. Şu şekilde bir koruyucu özelliği bastıktan sonra balonlarımı arka tarafa da doğru klonlayacak şekilde gönderimini sağlıyorum. Bu etapta balonlarımız klonlandı etti. Sol taraftaki kara X Y'yi de temizlensin ejderi oradan kraliyeti attım. Üst taraftan monolitin oradan. Şuradan da kraliçeyi atmayı planlıyordum ama koruyucu da çıktı karşıma, bir tırstım arkadaşlar.
Kraliçemi şuradan yolladım. Şimdi minyon prensimiz var. Merkez etaptayız. Buradaki savunmaları dondurmam gerekiyordu. Özelliğini bastım ve bu taraftan başarılı bir şekilde ayrılmayı düşünüyorum. Bakalım minyon prensimiz savunmalara güzel hasar veriyor. Kraliyet hayatta, kraliçe hayatta. Şu an kraliyet şampiyonumuz üst tarafta seken topun olduğu bölümde. Minyon prensimiz öldü ama hemen anka kuşu devreye girdi. Kraliyet şampiyonu için kullanabilirim diye bir tane dondurma büyüm var. Bunu bekletiyorum. Ejder biniciler geliyor, kraliçe geliyor. Kraliyetim ölsün istemiyorum açıkçası. Tilkimiz öldü galiba. Evet, tilkimiz ölmüş. Bu alanda şimdi kullanım sağlamadım. Şöyle bir dondurma attım ejder binici iş yapsın diye. Çünkü tilkimiz ölmüş. Orada kraliyeti hayatta tutmaya çalışsam da çok verimli olmayacaktı. Buradan en azından ejder binici ve koruyucu ile birlikte bir iki tane daha savunma temizlerim dedim ve iyi ki de böyle düşünmüşüm arkadaşlar. Şimdi burada rakip koruyucuyu temizliyorum ve arka taraftaki savunmalara zaten gelen bir kraliçem var. Ejderim var, bir de anka kuşum var. Baykuş da arka taraftan sektiriyor. Koruyucu da vuruyor. Tekrardan bir üç yıldıza sahip oluyoruz. Güzel bir saldırıyla ikinci savaşımızda sonlandırmış oluyoruz arkadaşlar. Kalan binaları buyurun birlikte temizleyelim. Kraliçeyi geri çağırdıktan sonra göndermiş olduğunuz nokta değerli. Evet, üçüncü savaşımıza geçebiliriz. Dostlar, ordu güçlendirmemiz sona ermiş durumda. Maalesef bildiğiniz üzere kahramanlar hızlıca artık eğitim iksirine tabi değil. Supercell bununla ilgili bir açıklama yaptı. Yakın zamanda değil ama belli bir süre sonra halledeceğiz dediler. O yüzden güç iksirimiz olmadan, ejder binicilerimiz maksimum olmadan saldırı yapacağız. Püskürtücülerimize bakalım. Şimdi püskürtücüler temizleyebileceğimiz bir noktada şu alandan atıp özellik basarsak ikisini de rahatlıkla alırız diye düşünmüştüm ve doğru sonucu da almış olduk. Buradan yapmış olduğumuz temizlikten sonra kraliçenin birazcık ilerlemesini bekliyorum. Baktık savunmalar sıkıntı çıkartmaya başladı. Hemen geri çağıracağım. Rakip kraliçeyi de alayım, ondan sonra geri çağırayım istedim. Çünkü kraliçe bizim ejderlere bayağı problem yaratıyor. Depoyu da aldık, güzel. Şimdi X'e odaklandı. Şurada artık geri çağıralım. Arkadaşlar savaşımızı başlatmak adına da şu alandan bir giriş yapıyorum. Bir adet bebek ejder buraya gönderdim. Şu etaptan kraliçemi yolluyorum. Şu alana bir bebek ejder gönderip hemen ordumu piyasaya sürdüm. Koruyucu, minyon prens, ejder biniciler gelsin ve daha sonrasında da şu şekilde zeplinimizi göndermiş olalım. Koruyucumuzun özelliğiyle birlikte bu alandaki askerlerimizi koruma altına alırken hemen şu şekilde klonlarımı atıyorum ve merkeze direkt öfke yapıştırdım. Bu alanda kasırgaya tutulduk. Bu birazcık kötü oldu, farkındayım. Şuradan da kraliyet şampiyonumu atıp özelliğe bastıktan sonra merkez etapta şu şekilde bir minyon prens özelliği basıyorum ve bütün savunmaları özellikle birlikte durduruyorum arkadaşlar. Bu özellik gerçekten güzel bir şekilde kullanıldı. Kraliyet şampiyonumuz şimdi üst taraftaki hava Savunmasını temizleyince ejderlerimiz bayağı rahat edecek. Minyon Prens'e sıkan bir hava savunması vardı. Bilerek dondurdum abi. Hava savunmasını yıkalım. Bizim ejderler her türlü iş yapar zaten dedim ve iyi de bunu yaptım. Evet, başka bir şey kalmadı. Bundan sonrası üç yıldız. Minyon Prens'in merkez etapta bütün ağır savunmalara etki edecek şekilde basılan özelliği gerçekten çok verimli oluyor arkadaşlar. Bunu kullanmaya özen gösterin derim. Bu savaşımızdan da başarıyla ayrılmış olduk. Dilerseniz son bir saldırı daha yapalım. Belediye binası merkezde çok hoş bir düzen geldi arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan püskürtücüleri temizleyebilmek. Bunun için dikkatli bir devok atmalıyız ama tutturabileceğime çok inanmıyorum. İndiremezsek de en azından balonları klonlayarak merkezden bir verim elde edebiliriz. Ama bir yandan da görünmezlik kuleleri varmış. Bunlar da sıkıntı. Şimdi nereden gireceğiz? Nereden gireceğiz? Abi bir de gözüm kartal topuna o kadar alışmış ki sürekli gözüm kartal topu arıyor. Şöyle bir devok attım, atamayacağım gibi attım lan. Vallahi attık, güzel. Şimdi kraliçeyle buradan birazcık temizlik yapalım o zaman. Kraliçemizle daha sonrasında geri çağıracağız. Şu beni görünmezlikler birazcık tedirgin ediyor. Görünmezlik kısmından girip oraları ejderler hasar verirken belediye binası noktasını temizlemekte daha tatlı gibi geldi. Şöyle bir geri çağıralım kraliçemizi. Alt taraftan gönderelim. Hemen bir bebek ejder atacaktım. Hava savunmasını gördüm, durdum. Buradaki temizlik gayet güzel oldu benim için. Şimdi hava savunması da indikten sonra savaşımı başlatacağım. Şöyle bir bebek ejder gönderdim. Hava savunmasına birazcık maruz kaldı ama tekrardan göndereceğim. Ejderleri bıraktım. Koruyucu, minyon prens, ejder biniciler geldi ve savaşımız an itibariyle başladı. Şöyle de bir zeplinimizi atalım arkadaşlar. Koruyucu özelliğimizle bu alandan rahatlıkla çıkalım. Merkeze tabağa klonlarımı atıyorum. Tam ortasına bir öfke attım arkadaşlar. Ve bu alandan ilerleyişimizi sürdürmekteyiz. Görünmezlikler devreye giriyor. Sol kanattan şöyle bir kraliyet şampiyonu atıp hemen özelliğini bastım. Ölen kraliçemizin şifacılarını da kendimize çektik. Evet, Minyon Prensimiz nerede? Minyon Prens merkezdeymiş. Monolit kısmında bir özellik bize yakışır gibi. Çünkü orada arkada ateş atar falan da var. Bakalım hayırlısı artık. Şimdi şu alanda artık özelliğimizi bastık. Monolit kısmında durdurduk. Güzel bir Minyon Prens özelliği oldu bizler için. Ordumuz biraz daha ilerlemeye devam ederse bir dondurma atacağım. Evet, dondurmayı da şu an atmadım arkadaşlar. Çünkü arka tarafta hava savunması var. Dondurmayı bekletiyorum. Kraliyet şampiyonu için kullanacağım muhtemelen. Evet, buradan da üç yıldız almayı başardık. Yani savaşın başında, hatta videonun başında dedik ki ejder binicileriniz, ejderiniz maksimum olsun dedik. İki savaşımızı güç iksiriyle kullandık. Zaten ejderin maksimumdu. Ejder biniciler maksimum değildi. Ama gördüğümüz etapta arkadaşlar, yani ejder biniciler maksimum olmadığı takdirde de rahatlıkla üç yıldız alınabildiğini görmüş olduk. Bence gerçekten çok başarılı bir ordu olmuş. Minyon Prens merkezde muhteşem bir verim veriyor arkadaşlar. Yani Barbar Kral, deprem çizmesi, dikenli top gerçekten çok önemli ama yani hava saldırısına Barbar Kral olmasa da oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğumuz üzere.
dörtte dört yaptık. Peşi sıra savaşlarımızdan başarılı ayrıldık. E yavaştan da videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşunuza gittiyse like atmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hype puanlarınızı da paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.